Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir rekabet videosu ile karşınızdayız. Düğün salonu oynayacağız. Yanımızda Aykut var. Umarım abuk subuk insanlar gelmez gene Aykut.
Vallahi adamın kimleri görsen çıldırırım.
Bomba bölgelerini koru.
İyi bari.
Hayret.
Bu sefer fena değil.
Otopark tutan yok bizden. Açılıyor smokladılar.
Bir kişi kaldı. Tam kafadan.
Ortada lan adam.
Hayır.
Kendi bes.
İki kişi. Zula kazandı.
Hunter iş başında da.
Bomba bölgelerini koru.
Ben iyiyim otopark.
Evet dostum, evet. Evet dostum, evet.
Lan bu Artemis bu yayıncısı değil.
Kapalı bizim geçti bir tane.
Açık orta indi ya. Kimse bakmıyor açık orta.
Bir kişi kaldı. Tam kafadan. Zula kazandı.
Bizim Artemis AFK.
Voltaj.
Bomba bölgelerini koru.
Voltaja elektrik verdik. Kapalı bizim geçti bir tane.
Ya bu ne ya? Açık orta. Artemis AFK.
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Tam kafadan. Bir kişi kaldı. İki kişi.
Evet dostum, evet.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Düğün salonunda Yargı Machine.
Bir kişi kaldı. Zula kazandı.
Evet, baktığımız yerde adam ölüyor. Takım gayet iyi.
Bomba bölgelerini koru.
Otopark indi Bahadır.
Tek başınasın.
Hadi be.
Gladio kazandı.
Evet, adamlar da beş kaldı.
Bomba bölgelerini koru.
Ah be. Beyz. Helal. Safir çıktı galiba biri. Açık orta. Aykut oto indi lan. Sağına bak, sağına bak. Oto indi. Arkana bak lan. Tam bu Safir'deydi. Helal.
Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Muffin, muffin. Ya of be.
Zula kazandı.
Neymiş?
Bomba bölgelerini koru.
Biz de o zaman sniper oynarız.
Keskin nişancı.
Kapalı bir geçti bana.
Nerede?
Bizim kapalı geçti.
Kendi kapalısı vuramadım ya. Kapalı orta. Helal be.
Zula kazandı.
Kars diye vurdu usturayı. Adamı resmen tıraş etti oğlum.
Bomba bölgelerini koru.
Herkes Mardin yayın açmış.
Adamı tıraş etti. Aynen.
Ateşleyici hepsi.
Kapalı açık kendi iki. Açık kendinde kanki bu.
Zula kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
600 kişi yayın açmış Mardin.
Ya bırak şimdi yayını, oyuna bak ya. Aykut.
Nerede var?
Ney nerede var? Şu bombayı kur ya.
İnfosu var mı adam?
Bak arkadaşlar var.
Gördüm de. Gördü sonra. Mikrofonu açıyorum sen mikrofon. Safir. Öyle işte. Bu Artemis bu kız yayıncı ya, ben oyun oynadım bununla ya. Ona bakıyorum da. 5 milyon tane amına koyayım, herkes Mardin Mardin Mardin.
Zula kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Mardin Nusaybin.
Aç kapalısı. Beni blokla da öldürttü ya.
Zula kazandı.
Evet arkadaşlar.
Maçı kazandın.
Videomuzun sonuna geldik. Beğenip yorum atmayı unutmazsanız seviniriz. Hepinize teşekkürler.